Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün biraz sesime kaçacağız. Ama bizden sağ olsun beni gene oyundan <laughs> çıkarttırdı. İşte ben, benim için önemli olan ben Mobizen hiçbir önemi yok. altı. Daryl, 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 D, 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 Daryl, Daryl, D, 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 Daryl, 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 D, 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 Daryl, Daryl. Daryl çıktı ya, evet videoda. Uzun zaman olmuştu videoda karakter çıkarmaya. Daryl çıktı, evet. İki tane çıkmayan süper enderim kaldı. Yeah. Bir yandan da seviniyorum. Neden? Çünkü hem karakter çıktı hem de süper enderler bitince destansı, gizemli falan. Ha bu arada arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Ne oldu? Arkadaşlar Y S A bu arada kulüp kurduk arkadaşlar. Y S A yani Yusuf Samet Ateş. Y S A gelebilirsiniz. Y S A Yusufcuk, Y S A Yusuf Samet, Y S A, Y S A Gölge. Kanka. Evet arkadaşlar giriyoruz ve Y S A Yusuf'a basıyorum. Ay, izle, <laughs> izleye bastım dur. Profile. Arkadaşlar e, dün kaçta, dur bir dakika. Heyecan, hey, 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 konuşamıyorum. Arkadaşlar yirmi birdeki şu yirmi birdeki savaş kutusunu açtım bak. Savaş kutusundan savaş kutusundan Byron çıktı. Evet arkadaşlar. Yok böyle bir şey. <laughs> Savaş kutusundan Byron çıktı. Ve arkadaşlar bakın Y S A yazdım ya. Y S A yazdıktan sonraki ilk kutum, ilk kutum savaş kutusuydu. Ondan Byron çıktı. Ee, bu da Y S A, bu hesabı da Y S A yazdım. Ve videoda karakter çıktı. Benim ismimde şans mı var lan acaba? Y S A Yusuf Samet. Peygamber adı, Allah'ın adı. Neyse. Evet. Çıkardım. Ya burada Daryl, Daryl iyi oldu. <clears throat> Daryl. Darili, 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 dıt dıt, darili, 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 darili. Daril, da, da, darıl, darıl, darıl. Bana darıldı o. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.